Bu görüntüler maalesef çok kıymetli bir tarihi yapıya, yani Habibi Neccar Camii'ne ait. Kahramanmaraş merkezli şiddetli depremde Hatay'ın birçok bölgesinde yer alan tarihi binalar hasar gördü ve bir kısmı da yıkıldı. Yıkılan bu binaların arasında Anadolu'nun bilinen ilk camilerinden olan Habibi Neccar Camii de yer almaktaydı. Antakya'nın Kurtuluş Caddesi üzerindeki cami altı yüz otuz sekiz yılında Müslüman Arapların eline geçtiği dönemde inşa edilmiştir. Hazreti İsa'nın havarilerine ilk inanan ve bu yolda canını veren bir Antakyalı'nın adını taşımaktadır. Milattan sonra kırklı yıllarda Hazreti İsa'nın havarileri Antakya'ya gelip Tanrı'nın tek olduğunu anlatmaya çalıştıklarında onlara inananların başında bir marangoz, yani naccar gelir. Bu naccar pagan inanışından vazgeçip onlara katılır. Ancak havarilerin yeni vaazları halkı öfkelendirir, kral da havarileri hapse attırır. Bunun üzerine Antakya'ya yeni bir elçi Şemun Safa gönderilir. Şemun mucizeleriyle kralı ikna eder ve arkadaşlarını kurtarır. Halk ise havarilere inanmamakta kararlıdır. Uğursuzluk getirdiklerine inandıkları için onları taşlayarak öldürmeyi planlarlar. Habibi Neccar öfkeli ahaliyi durdurmaya çalıştığı esnada öldürülür. Rivayete göre kesilen başı Habibi Neccar Dağı'nın tepesinden şimdi türbesi ve mezarının bulunduğu yere yuvarlanır. Anadolu'nun bu ilk camiinin aslına uygun olarak yeniden inşa edilmesi umuduyla hoşça kalın.